Itachi'nin hastalığı neydi? Naruto 401. bölümde Itachi'nin ölümcül bir hastalığa sahip olduğu ortaya çıkıyor. Elbette Kishimoto bunu bir tıbbi kılavuz yazar gibi semptomları tek tek listelemedi. Bu yüzden okurlar hangi hastalık olabileceğini anlamak için ekstra çaba göstermeli. Semptomlar arasında yorgunluk, öksürük ve ağızdan kan gelmesi bulunuyor. Sasuke ile yaptığı son savaş sırasında Itachi'nin göğüs ağrısı yaşadığı da görüldü. Bu da olası kalp sorunlarına işaret ediyor olabilir. Semptomlar ayrıca gözlerden kanama da dahil edilebilir. Fakat bu durum büyük ihtimalle Itachi'nin Mangekyo Sharingan'ı aşırı kullanmasından kaynaklanıyordu. Bu da bir sorun çünkü Mangekyo Sharingan'ın yoğun çakra tüketimi Itachi'nin durumunu daha da kötüleştirmiş ve vücuduna ağır yük bindirmiş olabilir. Mangekyo Sharingan nedeniyle yakında kör olması muhtemeldi, ancak hastalığın gözlerini de etkilemiş olması olası. Peki Itachi'nin hastalığı ne olabilir? Seride verilen bilgiler oldukça belirsiz. Ancak hayranlar ellerindeki bilgileri toplayarak olası bir teşhis ortaya koydu. Mikroskobik polianjit. Bu uygun tedaviler uygulanmadığında ölümcül olabilen otoimmün bir hastalık. MPA Itachi'nin birçok semptomuyla uyumlu. Hatta nadir de olsa görme sistemini etkileyebilir. Yine de seride MPA'nın yaygın etkilerinden biri olan böbrek hasarına dair herhangi bir bilgi yok. Ancak bu belirtilerin gösterilmemesi hiç yaşanmadığı anlamına gelmez. MPA Itachi'ye bir gerçek hastalık atfedilecekse güçlü bir aday olarak görülmekte. Hatta bu teoriyi ortaya atan hayran Mangekyo Sharingan'ın hastalığı tetiklemiş olabileceğini bile öne sürmüştü. Bununla birlikte Kishimoto'nun sadece ağır semptomlar yaratıp Itachi'ye kesin bir teşhis koymamış olması da gayet olası. Sizin fikrinizi de yorumlarda belirtin. Daha fazlası için de takip edin. Görüşürüz.